Menisküsler dizlerimizde yarım ay şeklinde fasulyeye de benzetilen kıkırdakımsı yapılardır. Dizlerimizde iç ve dışta olmak üzere ikişer adet menisküs bulunmaktadır. Menisküslerin görevi çok önemli dizimizde. Bir nevi arabalardaki amortisöre benzetebiliriz. Dizimizin yük dağılımını, kıkırdakların aşınmasını engellemekte ciddi görevleri var. Gençlerde menisküs yaralanmaları genellikle travmalara bağlı olmakla beraber yaş ilerledikçe menisküslerin esnekliğini, dayanıklılığını kaybetmesi dolayısıyla, dejenere olması dolayısıyla dejeneratif yırtıklar da ortaya çıkmaya başlamaktadır. Dejeneratif yırtıklar maalesef basit bir çömelme hareketiyle dahi olabilmektedir. Menisküslerimiz yırtıldığında dizimizde ani bir ağrı, şişlik, takılma, kilitlenme hissi gibi şikayetler ortaya çıkar. Zaman içerisinde bu şikayetler azalıp sadece çömelip kalkma gibi mekanik ağrılarla devam etmektedir şikayetlerimiz. Menisküs yırtıklarının genellikle tedavisi cerrahi, ameliyatla mümkün olmaktadır. Bazı küçük menisküsün kanlanan kısımlarında olan stabil yırtık dediğimiz yırtıklar kendi kendini tamir edebilmektedir ama bu menisküs yırtıklarının maalesef küçük bir kısmını oluşturmaktadır. Menisküs yırtıklarını kapalı artroskopik yöntemlerle tedavi etmekteyiz. İki tane küçük yarım santimlik insizyonlarla, özel aletlerle diz eklemine girerek menisküs yırtıklarını tedavi ediyoruz. Günümüzde menisküs değeri anlaşıldığı için artık eskisi kadar menisektomi yapmayıp menisküsleri onarım, tamir etmek yoluna gidiyoruz. Dikilebilecek her tür her menisküsü dikip tamir etmek daha uygun bir tedavi olmaktadır.